Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte neredeyse hiç oynamadığım bir karakter olan Penny oynayacağız. Penny keskin nişancı karakterimiz. Çok da güzel bir karakter. Ultisi 3 ve 3 modlarda mükemmel iş yapıyor. Sizlere de 3 ve 3 modlarda Penny oynamanızı tavsiye ederim tabii ki. Ama biz şimdilik hesaplaşma modunda oynayacağız. İnşallah yeni gelen hesaplaşma modu seçili değildir. O modu ben nedense bir sevemedim. Videodan çıktıktan sonra da bayağı oynamış o modu aslında ama işte beğenemedim derken dur bir ölmeyelim. FPS'e bakıyorum, o ara ölmeyelim. Tamam, iyi, terbiyeli bir kardeşimizmiş. Bizi bir saldı hemen. Yukarıda savaş dönüyor. Kim kazananı olacak onun? Aynen. Darli yenildi. Düşük FPS alıyorum. Bu neden böyle bir şey oluyor bilmiyorum hiç. Videodan sonra bir kontrol etmem gerekiyor ama videoyu hemen şimdiden hazırlamam gerektiği için bu videoda öyle bir şey yapamam. Şimdiden kusura bakmayın demek istiyorum size. Rahatsızlık veriyorsa bu durum düzeltmeye çalışacağım demek istiyorum şimdi. Nerede bu adam? Aynen. Düşündüğüm gibi burada ama. Ananı avradını ne yaptı lan o? Yani sorun değil, 8 kupa aldık ama yani şaşırttı beni. O ne yaptı lan öyle? Sadece bir kişiyi öldürerek ikincilik aldık. Hatta birincilik alacaktık neredeyse. Buradan buradan sektire sektire ben bu adamı öldürürüm. Beni bildiğiniz gibi bir şeyi sektirdikten sonra hani nasıl söylesem onu size göstereyim. Şöyle ateş edeyim mesela. Ateş ettim. <laughs> Olmadı, dur. Duvarda göstermem gerekiyor herhalde. Gösteremiyorum arkadaşlar. Bir şey ateş ettiğinizde arkasında patlıyor yani. Bir altın saçarak patlama olayı oluyor. Aa, oyun dondu. Dur, oyun dondu. Bu patlama rakibe daha çok hasar vuruyor. Bu arada o savaştan ben de yararlanabilir miyim? Bak internet de sıkıntıya girdi. Ne oluyor hiç görmüyorum ama iyi, birileri bir şeyleri öldürüyor. Şöyle şuradan sıka sıka ben öldüm değil mi? Aynen. İnternet neden bilmiyorum. Hiç internette de bir sorun yok aslında. Neden böyle oluyor? Oğlum o adam ben mi öldürdüm lan? Ne oluyor? Benim bomba atar, bak bak bak. Yine bir şeyler yapıyor benimki. Aslında ben ikinci bile olabilirmişim lan. Beşinci olduk bak durduk yere. Heh, gördünüz değil mi? Bak şu an arkaya ateş ediyor. 2060 vuruyor fazladan. Yani deli fişek bir ateş etme şeyi oluşuyor. Aşağı doğru git, aşağı doğru git. Allah'ını seviyorsan git artık. Abi ağlayacağım ya. Vallahi ağlayacağım. Aşağı tıklıyorum gidiyor, yukarı gidiyor ya. Üf. Saçmalık böyle şeyler. Gıcık ediyor biraz. Her neyse en azından göstermiş oldum. Hatta ne demek istediğimi de hatırlamış oldum. İşte arkasında bir şey olduğunda çok daha fazla vuruyor. Bu sayede biz ta ilk oyundaki adamı öldürmüştük. İlk oyundan beri bunu anlatmaya çalışıyorum. Ve 3. oyundayız. Saçmalığı kes ya. Uğraştığım işlere bak. Bak sıkamadım bir de. Şimdi böyle gelecek bana takılacak. Allah'ım bir de Manuel senin kafana sokayım bir dur bir dur bir dur bir dur bir dur. Allah'ını... Abi bu karakteri oynayamıyorum. İlk el ne güzel ikincilik aldık ama ben bu karakteri oynayamıyorum. Neden bilmiyorum. Yavaş yavaş 8000 kupaya doğru da gidiyoruz. O yolda da bir şeyler kazanacağız işte. Hedef 12.000, 13.000 kupa. Bunlar çok güzel kupalar. Umarım da olur. Rico başkan bir dur.
Rico beni öldürecek misin sen? Ha tamam. İkisini ben aldıysam öldürürüm ama seni ha. Kendine gel. Salak. İsmini ben çok beğendim bu çocuğun. Neden bilmiyorum. Öleceksin şimdi. Ha, öldün. Herif tam bir gerizekalı çıktı. Acımadım ben de. Sesim çatlıyor ya, bunu hissediyorum. İnşallah videoda da belli olmuyordur. Şu aralar nedense yüksek sesle konuşamıyorum. Çok mu bağırdım, sesim mi kısıldı tam olarak anlamıyorum ama şunu al ve bunu öldür. Ultiyi de koydum. Ultiyi yanlış tarafa mı koyduk? <laughs> O nasıl saçma bir fight'tı lan öyle. El Primo da topukladı. El Primo öldün. Of, burada da 7 oldu. Şurada 8 olacak. Şurada 9 olacak. Tabii hepsini ben alırsam. Ve karşıma ne gelirse ezerim gibime geliyor şu an. Bak benim bomba atarı görüyor musun? Her yere çeviriyor kafasını. Her yeri görüyor. Her yeri. Oo, 7 tane enerjisi olan bir Brock. Brock ben seni öldürürüm ki. Brock ben seni öldür. Ben mi öldür? O öldürdü. O öldürdü. Ben mi o mu? O öldürmüş. Allah'ım çıldıracağım. O öldürmüş. O nasıl öldürdü? Biz görevimizi tamamlamışız. Gerisi umurumda değil. Ama ben öldürdüm be, her neyse. Şöyle bir Brawl Pass ilerlememiz varmış. Acaba güzel bir şey var mı? Hemen bakalım, alalım. Ödüller diyelim. Hop, bir savaş kutumuz varmış. Bir karakter çıkar mı? Çıkmadı. Çok da mutlu oldum. Carl'ın bir an resmi değişmiş sandım ama değişmemiş. Şurada iki tane de etkinliği açmayı unutmuşum. Bir yerde 3 ve 3 modlarda mı denesek? Dur bir, ne modları var? Soygun var, ödül avı var. Tırt. Bu modlar tırt. Şunun haritası ne? Haritası da güzelmiş aslında. Bir el soygun modu girebiliriz arkadaşlar sizlerle birlikte. Bölümde son maç olur zaten. Güzel bir soygun modu oynamış oluruz. Lan oyun başlamış, ben dalmışım. Dur dur dur, oyun başlamış. Adamın adı Bot 8. Bizim gencolar çatır çatır vurmaya başlamış. Ben burada enayi gibi telefona bakıyordum Allah. <laughs> Bunu kaybedersek benim suçum olacak bu. Ama kaybetmeyiz gibi duruyor. Bizim elemanlar iyiymiş. Onlar da iyi ya. Onlar da vurdu. Dur dur dur. Ona da çakarsam of, ona da çaktım. Şimdi bak. 3 ve 3 modlarda bu karakter neden güzel biliyor musunuz? Şimdi göreceksiniz. Şu köşeye bak. Şu köşe diye elimle gösteriyorum. Çıldıracağım. Webcam bile yok. Şimdi hızlıca oraya gidebilirsem o köşeye bir bomba koyacağım. Bomba atar. Bizim eleman çok pis vuracak. Dur bir dur bir dur bir dur bir. Dur bir dur bir. Şuraya doğru atacağım. Ah ya, gördü. Yakında o var ya, tüh. Yapamadık yapamadık, sıkıntı yok. Yo yapmışız lan, 84'e indirdi durduk yere. Kaç lan kaç lan. Bir tane daha ulti doldurursam mükemmel olur. Dur bir. Ben size niye dur bir deyip duruyorum ya. Tik öl aslanım.
Koy şuraya bombayı. Koy şuraya bombayı. Tikim. Allah'ım tikim bombası. Tikim al. Bak bir de onun da ayısı var. Ulan ayı oğlu ayı. Bizim bot 8 iyi oynuyor ama MZ'miz var bizim herhalde. O da çok güzel oynuyor. Karşıda ne yapsın, öyle bir şeyler denemeye çalışıyorlar falan falan. Canım bir dolsun. Sarayı bir sıkayım. 7 can, 7 can. Lan başka tarafa mı atmayı denesem acaba? Yok ya, attım bir kere. Oradan tutturur değil mi? Uf, koydu kafasına, dur bir. Ya Emzi bir sal bir ya. Bir salın la benim. Tövbe estağfurullah. İlla dakikayla bitsin değil mi şu oyun? Dakikayla bitecek, her türlü kazanacağız. Oğlum bizim MZ ne yapıyor ya? Yo, bizim MZ değilmiş lan o. Karşı MZ'ymiş o ultiyi multiyi açan. <laughs> Ben de gelmelerini engelliyorum burada. 19 saniye kaldı paşam. Şunu da patlatırsak. MZ de açıldı. Ben şuraya yine koyacağım. Of bak bak bak. %46'ya 46'ya indiriyor. Ama öldürüyorlar herhalde benim şeyi, bombayı. Patlatmışlar mı? Bakacağım bakacağım. Orada duruyorum hala. Allah'ım duruyordu be. Tüh lan. Oğlum ne istediniz lan küçücük bombadan? Oha. Nasıl lan, ben hiçbir şey yapmadım. Yıldız oyuncu mu olmuşum ben? Ulan demek ki ben de çok şey yapmışım. O bombayı atıyordum. Demek ki çatır çatır vuruyormuş o. İşte gördünüz mü arkadaşlar, hiçbir şey yapmadığımızı sanıyoruz ama aslında çok şey yapmış oluyoruz. 7 tane de düşman öldürmüşüm. Demek ki o yüzden olmuş. Allah Allah, güzel güzel. Bugünlük bu kadar olsun o zaman arkadaşlar. Kendinize iyi bakın demek istiyorum. Hoşçakalın. Bay bay.